Ne oldu yine ya? Ne bu tripler?
Trip bizim işimiz değil canım, o sizin işiniz.
Ne bu havalar ya? Ne istediysen yaptım işte. Hiç kimseye hiçbir şey söylemedim. Daha ne istiyorsun anlamadım yani.
Sessizlik istiyorum Aylin'cim.
Bir maç çevirelim mi? Faul serbest.
Saha dolu.
Dur bakalım. Bir rica edelim. Belki boşaltırlar sahayı. Topu bana veriyorsun.
Allah Allah.
Topu bana ver, kaybol.
Ne oldu?
Canım istemedi birden. Hadi gidelim. Tilki. Gel bir iki atış yapalım.
Eyvallah, ben almayayım.
Ama sen böyle her korktuğunda arkana bile bakmadan kaçıyor musun?
Çok uzun zamandır kaçmıyorum.
İyi o zaman. Ben Levent'i aldım. Sen de istediğini seç.
Faul!
Faul yok.
Nasıl ya? Nasıl olmaz?
Yavaş be, ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Öyle kız gibi mızmızlanacaksanız baştan söyleyin de oynamayalım.
Erkek gibi mi oynamak istiyorsun?
He he.
Ağır gelmesin erkeklik sana.
Senin gırtlağını.
Sakin ol kardeşim.
Abi bak, bunların amacı oyun falan değil ha.
Farkındayım.
E ne yapacağız?
Dertlerine deva olacağız. Savaş. Bu oyunda faul yok değil mi?
Tıpkı hayat gibi. Sana faul yapanlara ceza kesildi mi hiç? Benimkilere kesilmedi de.
Ben genelde kendi cezamı kesiyorum da.
Ha. Hayat gibi yani. Tamam o zaman. Baştan başlayalım.
Bana uyar.
Al sen başla.
Hadi Tilki.
Dünya küçük diyene kanma. Yerini bilemem, sesini duyamam. Yüreğim paramparça. Yarını bilemem, sözümü tutamam, yok. Dönüş geri, çıkmaz sokaklardan sen yine kurtar beni. Karanlıklardan yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Yanımda kal, benimle kal. Dünya unutsun bizi. Dili var mı yok, sırrı var mı çok, bilen var mı yok. Dünya unutsun bizi. Nasıl bir yer bu dünya?
Çok güzel bir maçtı. Teşekkür ederiz.
Yine bekleriz, biz buradayız.
Bir dahakine öyle beraberlikle yetinmeyiz ama.
Aza kanaat etmeyen çoğu bulamazmış.
Nasıl keyif aldım sana anlatamam.
Dur daha kardeşim. Bunlar ısınma turları.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.